Beklenen kargo geldi. Evet, ben bağımlıyım. Bir Temu bağımlısı. Çok heyecanlıyım. Sizinle birlikte e, inceleyelim diye bekledim. Aa, içinde bir sürü şey var. İlki bu. Kaküller için boyun tokası. Böyle bunu böyle yapıyorsunuz. Evin delisi gibi. Sonrasında kurutuyorsunuz. Bir süre tutuyorsunuz saçınızda. Dışarı çıkacağınız zaman ön bakıyorsunuz, saçınız çok havalı olmuş. İkincisi bu e, seyahat kağıt havluları. Böyle hap gibi. Böyle yüz havlusu oluyor böyle. Mendil gibi oluyor. Bu yüz yıkama süngeri. Böyle bu kısmı yumuşak. Bu da böyle Foreo tarzı. İşte o. Bu saç sosisi tarzı bir şey. Aa, bir tane çıktı içinden. Ben ikili olduğunu zannediyordum. Bir şey aldım herhalde. Bundan bir tane daha olması gerekiyordu. Bu makyaj kalemlerini açmak için kalem tıraş. Çok tatlı. Parmak puflarından. Şöyle pudra sürüyorsunuz göz altlarınıza. Pratik diye düşündüm.